Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft sizlerle yedinci Survival Games soruyoruz. Hemen ortaya bakalım size olacak. İlk önce bir tane karşınızda çok sevinirim. Şöyle ortaya mı gitsem şöyle mi? Ya şunu alır ya bunu alır. Şöyle ortaya gideyim ben. on saniyesi varmış. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve let's go baby. Koş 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 koş. Chest almak lazım. Peşimizden gelmezlerse çok süper olacak. Bak şu it almaya gitti bence. Hmm, yokmuş lan adam, ben bak kafamdan uyduruyormuşum. Oha. Oha. Ama şu adam ayıp oldu. Ayıp ettin reisim ya. Koş koş koş. Diamond kılıcı yapmadan ölemem. O diamond kılıç yapılacak hacım. Tamam. İnşallah ölmeyiz ya. Az önce bizi aşağı düşüren adam nerede? Onu öldüreceğim. Gel sen buraya. Gel gel gel. Kaçma oğlum. Zaten yemeğe de ihtiyacım var. Adamın etini yemeyeceğiz tabi de şey. <laughs> Adam kazandığı item, eşyalardan yemeklerini yiyeceğiz öyle. Çok karıştırdım. Hop hop. Tamam. Şöyle gidelim. Şuraya kaçtı galiba adam. altı kişi almış, beş kişi kalmış. Galiba ben otuz saniyede mi yirmi saniyede mi ne diamond kılıç yaptım. Oha. O nasıl yap? Aa, çok kolay çıktı ya. Kılıç çıkmadığı için. Galiba çok değişik bir... Aa, kastı. Kusura bakmayın. Bir kereliğine kastı.
Uçalım da şu chest'i alalım. Yes be. dört kişi kaldık. Olta çıktı, artık P V P'miz daha da iyi oldu. İnşallah burayı, bu eli kazanacağım. Hop, şöyle gidelim. Lan buradaymış. Şerefsiz ya, niye saklanıyorsun ki? Oğlum korktum bir an. <laughs> Yüreğim ağzıma geldi. Al şu çöpleri. İlle sinirlendirecekler. Yanmıyor da. Tamam, üç kişi kalmışız. İnşallah adam ölür de iki kişi kalırız. Hop, şöyle ortaya gideceğim. Pek kendimi riske atmak istemiyorum. Ölürsem falan düşerim diye. Hop. Şöyle gidelim. Bu arada beyler konu şey olacak, kanalımın aktifliği yükselmeye başladı. Onun için size çok teşekkür ederim Reis ailesi. Eee, bu arada abone olursanız da çok sevinirim. elli üç aboneyim. Ee, ama videolarım yani iyi izleniyor. Hop. Team misiniz lan siz? Ben bir böyle şöyle bir kaçayım. Kesti lan adamı. Kıtır kıtır kesti. Gel. Gel. Kaçma lan. Easy beyler, burada videoyu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone, abone olmayı unutmayın. Bay bay.